Arkadaşlar bugün oyuncak aldım. Yeah! Bu benim.
Hadi oyuncakları açalım.
Sen aç.
Hadi ver ablacığım, ben sana yardım edeyim. Gel oyuncaklarımızı açayım.
Nereden açılıyor abla?
Bir dakika ablacığım, ben sana yardım edeceğim.
Buradan mı açılıyor? Abla buradan mı açılıyor?
Al bakalım Gökçe Mira.
Şundan
Tamam, ne bu sana?
Arkadaşlar bakın. Bebeğimiz var bebe. Ben de bebeklerimi buldum. Bebeklerimi yıkayacağım. Bu yıkayacağım önce.
Meleğin bebeği de burada.
Benim saçlarıma çok hızlı. Tepeyim. Bunu tepeyim. Açtım kutuyu. Ay küçük bebeklerini aldı. Anne ben suyu açtım.
Aa, şuna bakın, küçük küçük köpekler var burada.
Onlar yavru köpekler.
Evet.
Yavru köpeklere bakalım.
Köpeklerim hadi bebek. Hadi yürü.
Bebek çok güzel değil mi? Melek. Saçlarına bak.
Evet sen de tut.
Aa.
Hayır.
Hadi yavrularım, gelin benim kucağıma. Hoppa. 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 Biberonunuzu da alalım hemen buraya.
Ben de değil mi?
Hadi sen de gel bakalım Melek. Hadi ben bindireyim seni. Hadi gidelim. Hav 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 hav.
Dur ben köpeğimi yıkıyorum, ondan sonra da ben de geleceğim.
Aa, düştük.
Aa, ben köpeğimi yıkıyorum, ondan sonra. Köpek daldı.
Hadi bu köpekler de bıcı bıcı yapsınlar.
Bebeğin kucağına daldı.
Ben sizin yıkamanız için su getirdim birazcık.
Ben
Hoppa.
Ben yıkayacağım.
Sütünüzü de buraya koyayım bakalım mini köpekler.
Hayır. Açacağım. Açacaksın.
Yıkayın bakalım.
Ben diyorum tamam mı?
Hav, hav, hav.
Kırmızı dalıyor.
Hadi bakalım ben sizi yıkayayım abla olarak. Bıcı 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 bıcı. Şuna bak.
Yok. Ama için su koysana.
Tamam, koyalım.
Tamam.
Köpüklü su.
Ama bunu da yıkalım. Bu da köpeklerim. Şimdi ben yıkıyorum. Bak çıkıyorum, ben yıkıyorum.
Gelin bakalım buraya.
Bunlar şimdi bıcı bıcı yaptı. Ben çok sağlıyorum. Hepsini çıkardım.
Bu da Melek'in deniz kızı oyuncağı.
Evet. Nasıl açılıyor? <laughs> Şöyle yaptı şöyle. Ya bunu değildiler, bunu değildiler. Hayır, bunu üzülmeyecek.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Barbie'lerimizle oyun oynayacağız. Barbie'lerimizi parka götüreceğiz. Sonra kaydıraktan kaydıracağız. Sonra Barbie'mizin doğum gününü kutlayacağız. Ay, burada bir tane pizza kalmış. Değil mi Melek?
Evet.
Melek Barbie'mize pasta yapacak. Değil mi Melek? Ay Melek ya. Bu Barbie neden hep burada duruyor anneciğim?
Ne?
Hadi o Barbie tuvaletten çıkaralım artık. Melek abla. Neden beni kurtarmıyorsun? Ben her gün burada duruyorum ama.
Ben.
Gel bak arkadaşlar, ben Melek'le birazdan doğum günümü kutlayacağım. Siz de beni izler misiniz acaba? Melek abla, beni kucağına alır mısın acaba? Ben seni çok seviyorum Melek abla. Arkadaşlar, ben Gökçe ablamla birazdan parka gideceğim. Önce annemden izin almam gerekiyor. Anneciğim, parka gidebilir miyim? Kızım, gidebilirsin ama sakın geç kalma. Tamam anneciğim, geç kalmayacağım. Hadi Gökçe abla, beni parka götür. Ay çok yoruldum ya ama sonunda parka gelebildim. Hadi beni kaydır Gökçe ablacığım. Tıp tıp.
Ama kayamıyorum.
Hop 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 hop. Ben parkı çok seviyorum. Ay kafam sıkıştı. <laughs> Arkadaşlar kafam sıkıştı. Ay çıkamıyorum.
Çıktım arkadaşlar. Ay kafam sıkıştı arkadaşlar. Bir dakika Gökçe. Bakalım kafası. Arkadaşlar bana yardım edin. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Babacığım bana yardım et. Hayır, annesi yardım et.
Anneciğim bana yardım et.
Tamam.
Ver bakalım bana annesini. Aa, minik Barbie'nin sesi geliyor. Bu Barbie neden ağlıyor acaba? Hemen bakalım.
Kızım, kızım niye buradasın? Niye geç kaldın? Çünkü anne geç kaldın.
Anne çünkü kafam kaydırağa sıkıştı. Buradan çıkamıyorum anne.
Şunu saldırıya bir dakika. Hayır ama.
Kızım neden ağlıyorsun? Gel hadi yanıma, seni kurtaracağım.
Şurayı itti kayayım.
Anneciğim ben buradan çıkamıyorum anne. Kafam buraya sıkıştı.
Anne.
Ay köpek de parka geldi o sırada. Köpekçik ne yapıyorsun? Kaç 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 kaç. Bir daha ben parka hiç gelmeyeceğim. Çünkü benim kafam sıkışıyor. Ay hav hav geldi yanıma. Köpekçik yanıma mı geldin? Hadi köpeğe bindirelim. Hadi evime götür beni. Annemi çok özledim. Annesi burada.
Aslanım.
Hadi annesine gelsin. Kızım neredesin?
Buradayım anne.
Anneciğim biliyor musun ben parkta çok korktum. Beni birazcık uyutur musun?
Kardeşim ama ben parka gitmedim. Ben de parka gideceğim.
Tamam. Melek ablası hadi sen bu bebeği uyut olur mu?
Aa, sıkıştım.
Ay sen diğer bebeği parka mı götürdün? Hey ben parkta sıkıştım. Neden bana yardım etmiyorsunuz?
Seni sevmiyorum.
Ne? Sevmiyor musun? Ama ben senin arkadaşınım. Beni de sev lütfen.
Tamam kızım gel.
Ne yapıyorsunuz bakalım?
Bebeğini köpeğe bindirin.
Ay Barbie köpeğine biniyor.
Anne.
Anneciğim bana biraz yemek yapar mısın? Ben çok acıktım.
Anne.
Aa!
Burada hiç yemeğimiz kalmamış demişti.
Bebek düştü. Kızım sen parkta çok kirlendin. Şimdi hemen gidip bıcı bıcı yapıyorsun. Gel bakalım buraya.
Burada kurbağa aldı.
Aa kurbağa girmiş. Git kurbağa buradan. Ben bıcı bıcı yapacağım.
Vak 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 vak.
Hop. Mis gibi kokuyorum. Anneciğim beni yıkıyor.
Ben de yapacağım.
Bekle. Anneciğim beni yıkıyor. Ben mis gibi oldum. Annemi çok seviyorum. Ay benim kızım mis gibi olmuş. Anneciğim çok uykum geldi. Hadi Melek ablası sen bunu uyut.
Ayağıma.
Ay ayağında mı sallayacaksın bebeği?
Bakın arkadaşlar, Melek ayağında sallıyor. Ne ne?
Benim arkadaşım geldi anne.
Ay anneciğim, gözlerim şimdi çok uykum gelmişti.
Anne
Hadi beni uyut lütfen.
Ne ne ne.
Uyu benim tatlı kızım.
Uyudu uyudu.
Uyudum. Hadi onu yatağına yatıralım gel. Sen kalk. Bu bebek uyudu. Hadi burada uyusun bu, tamam mı?
Sana ama bacı bacı yap.
Sen de ona yemek hazırla bu sırada. Mutfakta yemek yap.
Sana ama bacı bacı yap.
Hadi. Üf, seni hemen bıcı bıcı yaptırmam gerekiyor. Pasakla. Benim kızım bıcı bıcı mı yapıyormuş? Benim kızım çok mu kirlendi? Arkadaşlar bebekçik uyudu, uyandı. Şimdi çok acıkmış. Şimdi Melek'le Gökçe ona yemek yapacak. Ay annesi bebeğe çay yapmış.
Çıkarttım al kızım.
Hadi içir bebeğimize Melek, hadi. Kup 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 kup. Anneciğim ben bir de pasta istiyorum. Bana pasta da yapar mısın?
Ama küçük pastamız yok ki.
Ama anneciğim pasta istiyorum, pasta istiyorum. Bana ne?
Anne çok üşüdüm.
Anneciğim sen bana pizza mı yaptın? Dur bakalım pizzaya. Ay arkadaşlar siz pizzayı seviyor musunuz? Ben pizzayı çok seviyorum. Şimdi bunun hepsini yiyeceğim.
Ben de çay içiyorum.
Arkadaşlar pizzayı yedim ve çok büyüdüm. Ay sen çay mı içiyorsun Melek? Arkadaşlar bakın çay içiyor gup gup diye.
Düştü. Benim dayım daha önce çay içerdim onu.
Hadi biraz oyuncaklarınla oyna kızım.
Kızım ben de size bakayım.
Hadi oyuncaklarıyla oynatalım minik bebeği.
Elimi alayım.
Ay bak bak, sevimli köpekçiğim var benim. Al kızım oyna köpekçikle. Ya anneciğim teşekkür ederim. Ben köpekleri çok seviyorum anneciğim. Bakın arkadaşlar benim bir sürü oyuncaklarım var.
Burada da kardeşlerin hala oyuncakları var.
Evet oyuncakları var. Kız annesi ne yapıyor böyle Melek? Annesine bakın arkadaşlar, çay içiyor.
Onlara bakıyor.
Gökçe hadi minik bebeği oyuncaklarıyla oynatalım. Hadi oynat minik bebeği.
Bak annesi onlara bakıyor.
Ay ay. Bebeğe bakın ne kadar da mutlu arkadaşlar. Ben oyun oynamayı çok seviyorum arkadaşlar. Siz de oyun oynamayı çok seviyor musunuz?
<laughs>
Oyuncaklarım çok güzel değil mi arkadaşlar?
Annesi de bakıyor onlara.
Ben çok mutluyum arkadaşlar. Ben çok mutluyum. Yaşasın benim sevimli köpekçiğim var arkadaşlar.
Neyse kurbağa yakalayayım.
Benim. Ne, kurbağamı yakaladın anne?
Bak kurbağa yakaladım bahçemizden.
Aa! Annem bahçeden kurbağa yakalamış arkadaşlar. Kurbağaya bakın. Hem de zıplıyor.
Anne.
Hop. Gökçecik sen ne yapıyorsun?
Gideceğim.
Gökçe minik arabalarla oyun oynuyor, değil mi Gökçe? Gökçe arabalarla oyun oynuyor. Düdüt. Kanalımıza abone olun, tamam mı? Ben size sürekli böyle videolar yapacağım. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Siz de beni seviyor musunuz? Şimdi ben gidiyorum çünkü benim uykum geldi arkadaşlar.
Bu çok tatlışım.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi.
Arkadaşlar.